Kontrol Mimarlık'a hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bugün otuz Ağustos tarihi itibariyle artık betonumuzu döküyoruz. Temel aşamasından yavaş yavaş uzaklaşıyoruz sayın arkadaşlarım. Sizle beraber gayet eğitici, öğretici bir durum, bir set yaptığımıza inanıyorum. Bugün de iyisinizdir inşallah. Bakın öncelikle şimdi bu pompa hatırlarsanız kırk iki metrelik demiştim. Bize gelen pompa. Yine kırk iki metrelik geldi. Şimdi e, önce yol tarafına kurmuştuk geçen e, grobeton döktüğümüzde ama yol tarafına kurduğumuzda şuradaki istinata yetişmez takdir edersiniz ki. Yukarıdan da bir yol var burada. Pompayı ilk başta yukarıya kuracağız. İstinat duvarımızı bitireceğiz. İstinat duvarımızı bitirdikten sonra aşağıya kuracağız ve radye temelimizi bitireceğiz. otuz Ağustos tarihinde beton dökmüş olacağız. Bakın pompa şu an oraya kuruluyor. Şu an bu ustalarımız ne yapıyor sayın arkadaşlar? Bu ustalarımız temelde, şimdi kolon belli bir seviyeye kadar gelecek ya beton. Kaç nereye kadar geleceğini bütün kolonlara işaretliyorlar arkadaşlar. yetmiş santimdi ya radye temelimizin kalınlığı. Bakın projede göstereyim. Radye temelin kalınlığı bakın yetmiş santimetre diyor. yetmiş santimetre olacak şekilde bantları yapıştırıyorlar. Bantların altına gelecek şeylerde. Bantın alt seviyesine geldiğinde oradaki beton doğru bir şekilde olmuş olacak. Yukarıda da pompa kurulma işlemi devam ediyor. Bantı açıyor, yapıştırıyor. Gördünüz mü? Bant bu. Şu bantın şu alt seviyesine kadar betonu dökecek. Açılıyor. Bantlar yerleştiriliyor. Buraların e, ekstra biraz daha şeyler konulmuş, gördünüz mü? Payandalar, dayamalar, ilaveler, ne dersiniz? Kuvvetlendirilmiş yani. Beton dökülme işlemi başladı. Yukarıdan döküldükçe aşağıdan şeyini görüyorsunuz. Çıkanını. Sesini de sizin için biraz açayım videolarda. Bakın yukarıdan döküyor, aşağıya da akıyor. Yetmediği yerde hemen çıkartıveriyor, fışt, oraya boşaltıyor. Tam iyi görünmemiş burada. Heh, bak burada daha iyi görünüyor. Bakın biraz geliyor, tam gelmiyor ama. Şimdi şuralar falan demir olmamış ama oralara kadar da beton atacağız sayın arkadaşlarım. Biraz fazla atacağız. Or- Oradaki fazla betonun bir sıkıntısı olmaz. Bakın betonu görüyorsunuz şeyin içerisinde.
Şimdi hiçbir zaman bu tarz şeylere tek parçada beton atılmaz arkadaşlar. Mesela önce sol tarafı bitireyim, sonra sağ tarafı bitireyim. Böyle bir şey söz konusu değil. Sürekli gider gelirsiniz. Çünkü neden? İlk başta beton dökülür. Orada biraz böyle kendine gelir, donar, şey yapar, kuvveti vereceği kuvveti azaltır. Gide, siz gidip gelene kadar. İşte iki parçada, üç parçada dökersiniz. Eğer ki tek parçada dökerseniz kalıbı e, yırtar atar beton. Sayın arkadaşlarım. Bakın ne kadar aşağı bir seviyede kaldı şu an. İlerliyoruz. Hani bunda da bak, burada da şeyi iyi yakalanmış. Hani demiştim ya size püf, püf, püf diye atar diye. Normalde göz bunu tamamlıyor ama fotoğraf makinesi oradaki açığı yakalamış. Aşağıya inin de diğer ustamız düzeltiyor bakın. Şimdi burada mastarlama işlemine gerek var mı sayın arkadaşlarım? Burada mastarlama işlemine gerek yok. E, neden mastarlama işlemine gerek yok? Çünkü üstü toprak olacak. Bizim düz bir yüzeye ihtiyacımız yok. Bu arkadaş da yağcı. Yağcı ne demek biliyor musunuz? Aslında bu mekanizmanın, bu e, pompanın ustası şuradaki usta. Bu e, yanında her zaman yağcılara böyle işi öğretmek için bazen makineyi verirler. Ona yağcı denilir. Pompa yağcısı denilir. Korna çaldı, duydunuz mu? Bilmiyorum, sesi biraz kısık ama beton bitti diyor. Bakın şimdi beton bitecek. Son dibindekileri atacak. Şimdi ama bakın bir sonraki mikser burada hazır. O, o gidecek, diğeri gelecek, hemen devam. Hemen bakın burada birazını yaptı, birazını aşağıya bıraktı ustamız. Usta. İstinatımızın beton işlemi devam ediyor. Bakın sizin için havada duruyorum ha. Yani inşallah bunu fark ediyorsunuzdur. Kalıbın üstünde duruyorum. İnsanlar da şaşırıyor. Mimar ne geziyor bu buralarda falan bu kadar yakında. Kaç tane kıyafetimi hiç ettim yani. Yani bunu gör, görüyorsunuzdur umarım sayın arkadaşlarım. Bu da bu mikser de aşağıya kurulmuş. Hani fazla geliyor ya mikserler. İlk başta zaten sabah beş altı tane mikser gelir, tamam mı? Bekler. İşte birisi bitince o santrale gider doldurur. Öbürü santrale gider doldurur. Gelir sürekli. Mekanizma bu şekilde. Hızlanalım biraz.
Ustamız betonu döküyor. Diğer ustalar olabildiğince yediriyor. Mesela bazen de böyle demiri biraz kaldırırlar altına, e, beton daha iyi girsin diye. Bakın mesela orada biraz yetmedi. Hemen kaldırdı. Buradan attı. Buraya betonu fazla atarsak ne olur? Buraya betonu fazla atarsak hiçbir şey olmaz. Zaten toprak altında kalacak ama dayanamadı, müthiş bir etkisi olmaz sayın arkadaşlarım. Demirli betonun dayanım etkisi vardır. Demirsiz betonun dayanım etkisi yoktur. Faydası ama e, hepsi birlikte donacağı için burada faydası vardır. Hani grobetonda hiç yoktu ya. Burada yine de hani e, faydası bulunur. Çünkü o sistem birlikte donduğu için alttaki demire e, faydası illaki oluyor. Betonu döke döke geliyor sayın ustamız. Şimdi istinata kaç tane gidecek biliyor musunuz? İstinata dört buçuk mikser gitti sayın arkadaşlar buradaki istinata. dört buçuk mikser ne demek? Bir mikser on metreküp getiriyor. O zaman işte aşağı yukarı kırk beş metreküp beton yedi burası. kırk beş metreküp, kırk beş metreküpten sonra aşağıya atmaya başladık. E, tekrar betonumuzun cinsinden bahsedelim. Betonumuz C otuz beş beton sayın arkadaşlarım. C otuz beş beton döküldü buraya. Bakın geliyor. Bu da bitti. Bu beton atılma işlemi sırasında da yapı denetim genellikle burada olur sayın arkadaşlarım. Yapı denetiminin burada olmasının nedeni de bu betonların hepsinden numune alınacak. Ee, o numune kısmını gösteririm. O numuneden e, sistemine giriş yapması lazım. Yani yapı denetiminin de burada olması lazım. Daha laboratuvar kısmından falan da bahsedeceğim ama bir dahaki videoda e, şu radyo temelin videosunu ayıralım isterseniz. Radyo temelin videosunda o numune mantıklarını anlatayım size. Bakın gitti, böyle tekrar geldi. Niye? İşte hepsini tek parça dökse şey olur arkadaşlar. E, dağılır. Yani ne kadar kuvvetli yaparsanız yapın tek parça dökmemeniz gerekiyor. İki parça, iki seferde de dökmemeniz gerekiyor. Böyle üç sefer falan dökseniz iyi olur. Bakın bu tarafların işi bitti. Hatılın. Hatıl tamamen kayboldu. Tekrar bu şekilde ilerliyor. Bu ustalarımız ne yapıyor? Bu ustalarımız mala yardımıyla üstünü düzlüyor.
Artık bakın bitti burada işi. Şu an ağzından biraz artık şey atıyor. Fark ettiniz mi? Beton atıyor. Oradan zaten böyle bakın döke döke gelmiş. Bu makine biraz böyle işte dursa bile, hani basmasa bile biraz atabiliyor. dört buçuk mikser bitti. İstinatımız artık hayırlı olsun. Kalıp sökme, sonra kalıp sökme işlemiyle devam edeceğiz. Ustalarımız onun yüzeyini düzleyerek geliyor sayın arkadaşlarım. Yukarıdaki istinatımız bitti. Bir dahaki videomuzda radye temelin betonunu bitiririz inşallah veya bayağı ilerleriz. Anlatacağım konulara bağlı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.